Antalya'da birbirinden değerli saatlere yeniden hayat veren saat ustası Selim Yörüten'in, kafe saat konseptli işletmesi dikkat çekiyor. İsviçre markalı saat takanların tercih ettiği kafede, müşteri hem saatini tamir ettiriyor hem de Alman pastası eşliğinde kahvesini içerek işlemlerinin bitmesini bekliyor. Saat ustası kırk sekiz yaşındaki Selim Yörüten'in, binlerce liralık İsviçre saatlerini tamir ettiği, sattığı, hatta el yapımı saatler ürettiği kafe saat konseptli işletmesi ilgi çekiyor. Küçük yaşta mesleğin üçüncü kuşak temsilcisi babasından tamirciliği öğrenen Yörüten, mücevher ve saat firmalarında üst düzey görevlerde bulundu. iki bin on dört yılına kadar bu alanda çalışmalarına devam eden ve mesleği gereği birçok ülkede deneyimlemelerde bulunan Yörüten, baba mesleğine geri dönmeye karar verdi. Antalya'da iki katlı bir saatçi dükkanı açan Selim Yörüten, atalarından devraldığı mesleğini burada başarıyla devam ettirdi. Birbirinden değerli saatlere yeniden hayat veren Yörüten, hem eşinin lezzetli pastalarını değerlendirmek hem de İsviçre'de gördüğü konseptli kafelerden birini açmaya karar verdi. Yörüten eşi Nilüfer Yörüten'in de desteğiyle Muratpaşa ilçesinde saat konseptli kafe açtı. Dışarıdan ve içeriden bakıldığında saatçiyi andıran kafede, eski ve yeni saatler, Alman pastaları ile dört masa bulunuyor. Genellikle İsviçre saati takanların tercih ettiği kafede, Alman pastasının tadan ve daha sonra müdavimi olan müşteriler yer alıyor. Gelen müşteri ister saat alsın, ister tamirat yaptırsın bekleme esnasında, butik kafede kahve eşliğinde pastasını yiyerek işlemlerini halledebilmenin mutluluğunu yaşıyor.
Hala çalışır.
kırk sekiz yaşındaki iki çocuk babası Selim Yörüten, atalarının bin sekiz yüz seksen iki yılında başladığı saat tamirciliğine günümüzde farklı bir boyut kazandırdı. Selim Yörüten, saat tamirciliğinin dedesinden geldiğini hatırlatarak, aile mesleğinin geçmişinin bin sekiz yüz seksen iki yılına dayandığının altını çizdi.
Meslek bizim ailemizin mesleği. Babamın dedesinden başlamış bir meslek. bin sekiz yüz seksen iki yıllarına dayanıyor.
Yörüten, İsviçre saati takan ve pastaların tadına hayran olan iki tip müşterilerin işletmeye ilgi gösterdiğini kaydetti. Kapılarının herkese açık olduğunu ifade eden Yörüten, bu konseptte saat kafe olarak ilk işletmeyiz. Çünkü usta bulmaları çok zor. Değerli özel saatlerimiz var. Bunların satışını da yapıyoruz. İkinci elde satıyoruz. Merak eden çok oluyor şeklinde konuştu.
Ve e, böyle bir konsept aklımıza İsviçre'de benim çok hoşuma gitmişti. Böyle bir yer, mekan vardı. E şimdi e, Alman pastalarını yapmak yap, çok iyi yapıyor. Bizdeki pasta gibi bir şey yapalım. İnsanlar çünkü tatlı yediği zaman tatlı konuşurlar diye düşündük. Biz burada saatlerini tamir ediyoruz. E, eşim güzel Alman pastası yapıyor. Yanında da güzel bir İtalyan kahvesiyle beraber e, müşterimiz burada prosunu içerken, biz saatini yaparken müşterimiz kahvesini, pastasını içebiliyor. E, böyle bir ortam yarattık. Keyifli bir ortam oldu. Gelenler memnun. E, Bizi yani insanların zevk alması, yani güzel bir ortamda keyifli bir işler yapması doğru olacağı açısından böyle bir kafe açmayı uygun bulduk.
Doğru ve güvenilir yere saatini emanet etmek isteyen kişilerin takdirini aldıklarını belirten Selim Yörüten, kaliteli bir saati iyi ustaya tamir ettirmek gerekir. Usta olaraktan da az kişiler var. Ben ailemden aldım, devam ettiriyorum. Alt katta tamir bölümüm var. Saat tamirciliği aynı doktorluk gibidir. Saatin yeniden çalışır hale gelmesi bir insanın kalp atışını duymak gibidir. Saat insanlarda çok şeye tanıklık etmiştir. Bu anıları yaşatmak adına saate verdiğimiz hayat bizim için çok mutluluk vericidir dedi.
Müşterimiz e, İsviçre saat takan müşteriler geliyor. E, doğru bir yerde saatini tamir ettirmek isteyen müşterimiz buraya geliyor. İnşallah ki yani bu mesleği bizim devam ettirebilecek yeni ustaların yetişmesi e, lazım. Biz kuşaktan aldık, aileden aldık, aileden devam ettiriyoruz. E, doktorluk gibi bir olay düşünün. E, saate yine bir insan gibi tekrardan e, pandülün balansının kımıldaması, tekrardan insanın kalp atışını duyması gibi bir sevinç. E, saat insanlarda çok şeye tanıklık etmiştir. Sizinle beraber çok anıları vardır, çok şeyler yaşar. E, bu anıları yaşatmak babında e, evet saate verdiğimiz hayat bizim için çok mutluluk verici bir olay oluyor.
Müşterilerden Yücel Özkan, daha önce arkadaşıyla saat bakmak için işletmeye geldiğini hatırlatarak, saat bakarken tatlılarının da özel olduğunu öğrendik. Tatlısını çok beğendik. Bugüne kadar yediğin en güzel pastalardan biriydi. Ben de saatlerimiz tamir için gelmeye başladım. Butik çok havadar ve güzel bir yer. Hem de farklı bir yer ifadelerini kullandı.
Tabii çok güzel. Bir arkadaşım vasıtasıyla gelmiştim buraya. O saat bakmıştı. Saat bakarken tatlısının da çok özel olduğunu söyledi. Ee, tatlı yedik ve Antalya'da en iyi tatlı yapan yer. Buranın bir benzeri de Işıklar'da. Orası da bunun benzer tatlı yapıyor dediğimizde arkadaşın ablasıymış orası da. Aynı yerlermiş ikisi. Antalya'da yiyeceğiniz en güzel pastayı burada yiyorsunuz.